Sevimli Animasyonlar kanalımın çok değerli izleyicileri, bugün harika bir konuyu işleyeceğiz. Konumuz Sivas merkezde bulunan tarihi 4 Eylül Kongresi'nin yapıldığı ortam ve hatıralar içerikli olacak. Bu mükemmel binanın içerisinden bir girişle videoma başladım. Ve şimdi de Mustafa Kemal Atatürk'ün bu binada sergilenen mumyadan heykelini göstermeye çalışıyorum. Bu heykeller altında herhangi bir isim belirtilmemiş. Mustafa Kemal Atatürk önde, milli mücadeleyi başlatan ve gururla yürüyen bir konumda yer almış. Diğer şahsiyetler ise toplumun çeşitli kesimlerinden insanları temsil ediyor. Herhangi bir adlandırma olmadığı için biz de bir yakıştırma yapmadık ve anlam olarak da Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletiyle birlikte bu hareketi başlatıp yürüttüğünü ve başardığını temsil etme anlamında bir mana yükledik. Şimdi bu mükemmel binada bu muazzam olayın gerçekleşme hikayesini, hatıralarını, mekanlarını görmeye çalışalım. Sivas Hükümet Meydanı'nı ve Atatürk Anıtı'nın hemen yanında bulunan bu tarihi bina son derece bakımlı, kusursuz mimarisi, şehre kattığı otantik yapısıyla oldukça karizmatik, gurur verici bir heybetiyle karşımızda durmakta. Sivas merkezi konumdaki alanda bir tarihi eserler müzesi gibi adeta rüya şehir denebilecek bir özelliğe sahip.
Şu anda binanın çevre konumlarını idrak etmeye çalışıyoruz. Yakın zamana kadar lise olarak kullanılan bu bina Mektebi İdadi Mülki olarak 1982'ye tekabül eden bir zamanda 2.
1892.
Abdülhamit zamanında yapılmış okul amaçlı bir binadır. Binanın gördüğünüz gibi hemen sağ yanında güzel bir etkinlik alanı, muazzam bir boşluk bulunmaktadır. Burası yazın ve bahar aylarında dışarıda olmayı çok seven Sivas halkına çok güzel bir gezi, etkinlik alanı sunmaktadır. Şu anda gördüğümüz cisim ise dünyada örneği çok zor görülebilecek küresel halı dokuma tezgahıdır ve dünya haritasını konu edinmiş, işlemiş olmaktadır. Şimdiki resim ise bir tel cihazı, yani telgraf diye adlandırdığımız, tel çekme diye tabir edilen haberleşme aracının cihazını gördük. Şimdi binaya giriş yaptık. Binanın içsel ortamını, tarihi dokusunu incelemeye çalışacağız. Şu anda girdiğimiz yerde Sultan Abdülhamid'in halıya bezenmiş bir resmi ve okulun yapılış tarihini, amacını anlatan bir Osmanlıca yazıt ve Türkçe güncellenmiş halini görüyorsunuz. Halı da oldukça özenli, ipek ve çok değerli bir kültürel eser. Buradan binayı odalar ve üniteler bazında incelemeye çalışacağız. Şöyle biraz göz attıktan sonra yer yer daha detaylı anlatımlar yapacağım. Şu anda gördüğümüz örnek bir sınıf. Bütün odalarda bu örnek korunmadı. Farklı sergilemeler, çünkü müze anlamında olduğu için, bina müzeye dönüştürüldüğü için sadece bir tane örnek sınıfa rastladık. Bu da o günün ders araç gereçlerini, öğretmen masasını, öğrencilerin konumunu ve tarihi binadaki mimari yapının da vermiş olduğu imkanları güzel bir şekilde göz önüne sermektedir. Buradaki bilgilendirmeler gördüğünüz gibi bazen cisimsel, üç boyutlu, maddesel yapılarla, kimi yerde de yazı ve akan videolar şeklinde olmaktadır. Bu Sivas'ta bir dönem gazete basımında kullanılan ya da bir takım bildiriler, broşürler basımında kullanılan tarihi bir matbaa aleti. Gördüğünüz gibi sunumlar reyonlarda, bilgi kartlarında, tezgahlarda, raglet denebilecek ışıklı afişlemelerde devam etmektedir. Bilgilendirmeler bazen sesli video kayıtlarıyla da olmaktadır. Osmanlıca, Türkçe ve resimlerle destekli olarak duyurucu bir doküman sergilenmiş ve modern bir sunuma geçirilmiştir. Gerek modern gerekse tarihsel dokunun güzel bir buluşması denebilecek teknik çalışmalar gurur verici, takdire şayan bir özelliğe ve kaliteye sahiptir. Şu anda gördüğünüz bir yemek masası modeli ve duvarda o günlerde yapılan toplu yemek davetlerindeki bir konumu gösterir tablo mevcut. Burada da yemek listesi anlamına gelen tahtaya tebeşirle yapılmış bir yazı. Videoyu iki bölüm olarak değerlendirdim. Bu birinci bölümü. İnşallah ikinci bölümünde izleyerek konuları bütünleştirme fırsatını elde etmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi camlar içe doğru genişliyor. Trabzanların ve korukların motifleri, oymaları orijinal ve son derece etkileyici. Harika ağaçlardan yapılmış, bugüne kadar hiç bozulmadan korunarak gelmiş.
Pandeminin kalkmasının ardından devletin de anlayışlı ve gayretleriyle bu ve buna benzer kültürel miraslar, tarihi değeri olan müzeler ve konumlar, öğretmenler başta olmak üzere öğretmen, öğrenci ve halka mümkün olan en geniş imkanlarıyla açıldı. Halkın büyük bir teveccühü var. Ben çekimlerimde kişilere çok fazla temas etmemeye çalışıyorum ama kameraya girmeyen bölümlerde yoğun insan hareketliliği olduğunu söyleyebilirim. Seslendirmeyi de haricen yaptığım için şu anda çevremizden gelen konuşmaları ve sesleri de sizlere yansıtmamış oluyorum. Gördüğünüz çeşitli madalya örnekleri, yine söylediğim gibi duvarlarda o günlerdeki olayları, hatıraları ve önemli anları tespit eden filmler, slaytlar, yazılar, tanıtımlar oldukça zengin ifade edilmiştir. Şu anda gördüğümüz harika yapı ise harika cisim, bir fayton ve son derece şık, güzel, kaliteli malzemeden yapılmış. Atatürk ve arkadaşlarının çeşitli hizmetlerde ve görevlerde filmlerinde de görmeye alıştığımız gerek motorlu gerekse atlı faytonların örneklerinden. Şimdi yukarıdan aşağıya yine etkileyici bir inişle yürüyüşümüze ve gezimize devam ediyoruz. Oldukça mükemmel bir bina planı söz konusu ve şu anda gördüğümüz itfaiyecilerin kullandığı tulumbacılar ifadesiyle Osmanlılar döneminde bilinen bir cisim. Burası da iç havalandırma avlusu denebilir. Dışarının güvenli olmadığı ya da uygun olmadığı zamanlarda iç kısımda dinlenme ve gezinme alanı olarak düşünülebilir. İtfaiye aracı olarak kullanılan bu tulumbacılar Aletinden sonra sizlere müze mantığıyla sergilenen bazı cisimleri göstermek istiyorum. Bir tüfek detayı, toplu mermi hazinesini görüyorsunuz. O dönemde demek ki denenmiş, işlevsel bir özelliğe sahip. Yine benzeri şekilde Kurtuluş Savaşı ya da Milli Mücadele kullanılmış çeşitli silah örnekleri. Bu tür parçalar çok aşırı seviyede değil, ancak yine de belirli mesajları ve hatıraları taşıdığı mantığıyla binanın bazı bölümlerinde bu da yer almaktadır. Şu anda gördüğümüz resim ise son derece önemli. Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas'a ilk giriş, kongre için gelmesinde ilk girişini temsil eden bir resim. O dönemde böyle bir şeyin önemini fark edilip bu resmin çekilmesi fevkalade büyük bir uzak görüşlülük, ileri görüşlülük olarak değerlendiriyorum. Şu anki gördüğümüz resim ise ikinci videomuzda daha detaylı göreceğiniz kongre salonunun sunum, yani başkanlık divanı denebilecek bölümü, yazıcılar, başkan ve sunum yapılan cephesini gösteriyor. Bu videoda bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bağlantılı olarak bilgilerin tamamlaması adına aynı isimle ikinci videomuzun da izlenerek bilgilerin bütünlük arz etmesi noktasına dikkat edeceğinize inanıyorum. Teşekkür ederim.